Merhaba değerli izleyicilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle insanlık tarihinin en ilginç olaylarından biri olan Lut kavminin helakını konuşacağız. Lut kavminin helakı, İslam inancının en ibret verici ve en sarsıcı kıssalarından biridir. Bu hikaye, bir toplumun ahlaki olarak nasıl yozlaştığını, bir peygamberin çağrısına nasıl karşı geldiğini ve sonunda ilahi adaletin nasıl tecelli ettiğini gösteren evrensel bir derstir. Kur'an-ı Kerim'de birçok surede geniş yer bulan bu anlatı, en ince ayrıntısına kadar ilahi adaletin ve merhametin sınırlarını gözler önüne serer. Hazreti Lut, Allah tarafından, ahlaki açıdan büyük bir çöküş yaşayan kavmine peygamber olarak gönderildi. Bu kavim, bugünkü Ölü Deniz çevresinde yer alan Sodom ve Gomor şehirlerinde yaşıyordu. Onların en belirgin günahı ve sapkınlığı, erkeklerin kadınları bırakıp şehvetli erkeklere yönelmesiydi. Bu durum, o toplumda öyle bir norm haline gelmişti ki, doğru olanı dile getirenler alaya alınıyor ve dışlanıyordu. Bu sapkınlık, gizli değil, aleni bir şekilde yapılıyor, adeta bir yaşam biçimi haline gelmişti. Hazreti Lut, bu yozlaşmış kavmine bıkmadan usanmadan seslendi. Onlara Allah'tan korkmalarını, fıtrata aykırı olan bu kötü işten vazgeçmelerini öğütledi. Onlara şöyle sesleniyordu, sizden önce alemlerden hiç kimsenin yapmadığı o hayasızlığı mı yapıyorsunuz? Siz kadınları bırakıp şehvetli erkeklere yaklaşıyorsunuz. Doğrusu siz haddi aşan bir kavimsiniz. Ancak kavmi, onun çağrısına kulak tıkadı, hatta onu yalanladı ve alaya aldı. Hatta ona, ey Lut! Eğer bu dediklerinden vazgeçmezsen, seni ve aileni şehrimizden kesinlikle çıkaracağız, diyerek tehdit ettiler. Kavmin inatçı ve kibirli tutumu karşısında Hazreti Lut, Rabbine yakararak yardım diledi. Allah, onun duasını kabul etti ve Lut kavmini helak etmek üzere insan suretinde melekler gönderdi. Bu melekler, yakışıklı genç erkekler kılığında gece vakti Hazreti Lut'un evine misafir oldular. Hazreti Lut, misafirlerini gördüğünde hem sevindi hem de büyük bir korkuya kapıldı. Çünkü kavminin ahlaksızlığını çok iyi biliyordu ve misafirlerini korumaktan endişe ediyordu. Meleklerin Lut'un evinde olduğu haberi kısa sürede yayıldı. Kavmin erkekleri, Lut'un evinin kapısına dayandı ve, "Ey Lut! O misafirlerin kimler? Bizi onlara bırak," diye bağırdılar. Hazreti Lut, çaresizlik içinde onlara şöyle dedi, "Ey kavmim! İşte bunlar benim kızlarım, onlarla evlenin, onlar sizin için daha temizdir. Allah'tan korkun ve misafirlerimin önünde beni rezil etmeyin." Ancak kavmi bu teklifi reddetti ve, "Sen bizim ne istediğimizi çok iyi biliyorsun," diyerek sapkınlıklarında ısrar etti. Bunun üzerine melekler, Hazreti Lut'a kim olduklarını açıkladılar, "Ey Lut! Korkma ve üzülme, biz senin Rabbinin elçileriyiz, onlar sana asla ulaşamayacaklar." Melekler, Hazreti Lut'a ve ailesine son talimatları verdiler: gecenin bir kısmında ailenle birlikte yola çıkın ve hiç kimse arkanızdan bakmasın. Yalnızca karın hariç. Hazreti Lut'un karısı da kavminin günahlarına gizlice ortak olduğu için kurtulanlardan olmayacaktı. Sabah vakti geldiğinde, Allah'ın emriyle korkunç azap başladı. Önce şehirlerin altı üstüne getirildi ve şiddetli bir depremle yerle bir oldu. Ardından, gökten pişmiş çamurdan yapılmış taşlar yağdı. O korkunç gürültü ve yıkım sırasında, Hazreti Lut'un karısı arkasına bakınca o da helak oldu. Böylece Lut kavminin tamamı, bu ilahi azapla yok edildi. Lut kavminin hikayesi, İslam'da, Allah'ın adaletsizliğe ve sapkınlığa asla izin vermeyeceğinin bir kanıtıdır. Bu olay, ahlaki değerlere bağlı kalmanın, peygamberlerin çağrısına uymanın ve Allah'ın koyduğu sınırları aşmamanın önemini vurgular. Günümüzde Ölü Deniz olarak bilinen bölgenin, Lut kavminin şehirlerinin kalıntılarının bulunduğu yer olduğuna inanılması da bu olayın somut bir kanıtı olarak kabul edilmektedir. Bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.